Hepinize selam çılgınlar. <laughs> Sineği vuruyordum, az kaldı. Her neyse. Babalar biliyorsunuz Mount & Blade Warband'da bayağı bir seri yaptık. Twitch'te falan bitirdik. Daha sonra işte YouTube'a özel seriyi çekmeye çalıştık falan filan derken Bannerlord'u deneyelim dedik. Şimdi geldik Bannerlord'a baba. Bannerlord'da öyle bir deneme yapacağız. Eğer beğenilirse seri gelmeye başlar yavaş yavaş. Evet, şimdi krallık falan seçelim diyorlar. Villandiyalar falan. Bunları okudum ben gerçi hepsini. Abi ben imparatorluk yanlısıyım. Niye diye sorarsan Mount & Blade Warband'da o Calradia'nın imparatorluğunu elimize almıştık. O yüzden imparatorluğumuz da almış yani, iki ihtiyarladık diye anasını satayım. İki tahtı çoluğa çocuğa verdik, parçalanmış. Neyse tekrar toplamaya gidelim biz şu işi. Neyse erkek yapacağız, ne yapacağız? Mecbur. Rıp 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 rıp. Sakalımız kendi mi çıkıyor acaba oyunda? Ben onu da bilmiyorum ki. Oğlum dişlerimiz de var ha, ben dişsiz yapayım kendimi. <laughs> Bunu sevdim bunu. Ne? Ha ulan yanımda da mod var arkadaşlar bu arada. Aga şöyle vücudumuzu az kaslı neyim yapalım ya. Bu ne?
Close with them!
Ananı avradını.
Take them down! Form a shield wall!
Bu ne lan, tam imparatorluk sesi. Bu kadar mıydı?
Line up, warriors! Charge!
Bu ne oğlum?
Charge!
Bu ne? Bir dakika, bir dakika.
Loose arrows!
Haş işte bu bebeğim benim.
Attack now! Get back, move! Pull back!
Oylu.
Fire! Ladders up!
Dur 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 dur.
Give 'em hell!
Abi bunu tamamen şey yaparsak.
Move forth! Two ladders! Circle!
Abi tam imparatorluk sesi ya.
Glory! Pull back! Give them ground!
Biraz daha şu sesi inceltirsem.
Keep your ground! Shield wall!
Tamam abi bu ya. Biraz uzun boylu alalım agalar. Bilirsiniz liderler hep büyük ve heybetli olur. Ağırlığımız da biraz... Çok çok da göbekli olmayalım. Yapımıza bakayım abi. Aa işte bu. İşte bu. Ama çok da uzun olduk mu bütün okları yeriz gözümüze. Tamam abi. Buralar rahat. Buralar rahat. Mülk sahibiydik baba.
Bir odak bilmem ne diyor. Ben oralara bakmayacağım hiç. Köşe, sola, sağa hiç bakmayacağım. Yani umurumda değil. Ben burada kendime göre yapıyorum. Liderlik becerilerinde. Tabii ki kardeşim benim liderliğim olmadım mı ben o Calradia'yı nasıl kurtarırdım? Geber. Yok keseceğim ya, susuyorum. <laughs> Arkadaşlar burayı kesmeyeceğim bilerek. Orada çünkü ölüyordu birisi. Dur. Ne diyor? Koyunları güderdi bilmem ne. Tamirat, kırla, küçük hayvan, para, pazarda mal sat. Küçük hayvanlar mı avlardı? Pazarda mal satardım lan. Bu benim tüccarlık özelliğimmiş abi. Süvari eğitimi aldım kardeşim. Ne diyor? Maceralarla dolu bilmem ne. Savaşta bir düşmanı alt etmekti. Köylü bir baskın kurtarmaktı. Köyünü bir su baskından kurtarmaktı. Toprağa yatırım yapmaktı. He. Abi insanlarla iyi geçinmek benim işim ya. Lider insanlarla iyi geçinir. Heh, diyor ki bak Calradia'da bilmem ne bilmem ne. Tamam neyse boş ver geç. Bir akıncı etkisiz hale getirdin. Yolcuların kaçmasını sağladım. İsmim Okheros ne kardeşim? Can ihtiyar. İhtiyar Can. O ne lan öyle şey gibi. Berke Can gibi ama. Abi biz adımızı ne koyuyorduk? Ya Perseus koyuyordum ben adımı normalde Mount Blade'de ya da işte İhtiyar Han. Biz İhtiyar Merthan. Oo. Merthan. Metehan gibi. Gel abi gel. Ya bunu karıştırmıyorum. Bu ne zıkkımsa onunla başlıyorum direkt. Ver bakalım ayarı. Kardeşim 3 gündür o alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz. Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Bilmem ne bilmem ne. Dövüşe hazır mısın? İçinden geçerim. Abi eğitim gerekli mi ya? Bir eğitim yapalım. Allah razı olsun. Aa biri ölüyor vallahi ki. Tamam. Eğitim silahlarını seç diyor. Aldım kardeşim. Oku şimdi kuşanmıyorum. Gerek yok. Lan ata ver, atımı ver. Kulvarlardaki hedefleri diyor parçala diyor. O iş bizde abi. Biraz yavaş olabilirim. İlk defa oynuyorum. Gel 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 gel. Ağzına suratına. Biraz yavaş yapabilirim bu parkuru. Geldim. Ah! Bak bak bak, Calradia anılarımı canlandırıyorsunuz köpekler.
Ya şey olsa daha iyi olurdu aslında. Oho. Onu da kırarım. Lan siz sanırsam Calradia'nın erkeğini boş gördünüz. <laughs> Biraz geç kalmış olabilirim. O da bak sinirlendim, iki tane kaçırdım. Neyse, nazar boncuğu olsun. Bu artık nazarlıktan çıktı kardeşim. Bu tamamen kolsuzluğumuza bağlanıyor. Tamam, her ne boksa. Eğitim alanı ne diyor? Eğitime dön diyor. Ya çık şurada eğitimden. Teverne köyüne git diyor. Buraya gideceğim. Okey. O iş bende abi. Aslanım benim be. Bunda şey yok mu, hızlı gitme? Ha, şurada. Okey, pardon arkadaşlar. Etrafı dolaşalım tabii ki de. Bannerlord baba uzun zamandır benim eski takipçilerim bilir. Hani beklediğimiz bir oyundu. Yani beklediğimiz derken benden bekliyorlardı bilgisayardan dolayı. Bu GeForce Now muhabbeti birazcık iyi oldu bizim için. Lan şşt, ne diyor? Alt düğmesine basılarak köy bütünlüğünün konumunu görebilirsin. La buymuş desenize be oğlum. Ya bu Mount Blade Warband'dan sonra çok değişti ha. Ama merak etmeyin babalar. Mount and Blade Warband'ın serisi gelir ya. İşte Warband. Abi Allah söyletiyor. Ne yapacaksınız? Şşş, selamünaleyküm. Yardıma ihtiyacınız var mı? Senin yakınlarınızda mı ele geçirdiler? Bunu duydum. Tamam, görevden ayrılmak istiyorsan diyor bu zıkkıma bas diyor. Okey, bastım baba. Önce öğreniyorum ben Bannerlord'u hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Kaç para? Oo, paraya bak. Tamam, bitti. Ürün de satın alalım. Hadi sizi kırmıyorum. Kaç tane ya var? Al şunların hepsini be kardeşim. 42 dinar değil mi? Tamam, hazırlıkla tamamladık. Köy bütünlüğünü tekrar konuşalım. Bize görev vereceğini düşünüyorum. Tamam. Tamam be Ha, direkt gidebiliyorsun. Lan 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 lan. Neyse, gittik. Selamünaleyküm. Zaman zaman genel gezgin bir doktor var. İsmi Tak bilmem ne. İnsanları bedava tedavi eder. Onu severiz. Birkaç gün önce... Lan hadi bana savaş ver. Savaş. Allah belanı vermesin ya. İlk savaşımızı yapalım ve ilk bölümümüzü bitirelim. Bannerlord'da bir keyiflenelim. O ne lan? Çık.
Ya görevi ne güzel açıyorduk. Yolcuyu bul kurtar. Ne diyor? Köylü bütününü ne? Tamam. Etrafı araştır diyor bana. Aha da buldum. Sıçtım ağzınıza. Saldır. F1 ile hareket komutları açıp F3 ile saldırıyı seçe. Tamam.
Infantry!
Aa, işte bana bu lazım.
On my flank!
F3. Lan bir de görebilsem.
Get off your horses! Get 'em hell!
Lan hücum lan hücum.
Hear me! Get them!
Allah belanızı vermesin. Hücum dedim bir de. Ah siktir be. Arkadaşlar bu mount blade sandığımdan da zormuş. Ama baba çözecek. Ağzınıza sıçtım şimdi. Madem bunun talimini yaptık, sokalım birazcık kafanıza lan. Ah siktir be ya, sen ne biçim bir oyuncusun.
Die, you pig!
Bana domuz dedi. Lan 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 dur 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 dur. Allah'ına Allah'ına Allah'ına. Benim adamlar nerede? Aslanım benim. Ağzınıza sıçıp. Lan dönene bir tane de ben vursaydım keşke. Bu hassasiyeti ayarlayacağım bu arada. Aa, götten yedik. Aga be. Tamam. İşin komik tarafı ne arkadaşlar? Birkaç tane daha akıncı var. İlk bu görevleri yapacağız bugün. Benim canım nasıl? İyi miyim ben? O %51 olmuşum bile. Dalarım. O 12 kişi. Direkt dalıyoruz ikisine birden. Tamam. Güzel. Sevdim. Dur şimdi. F4.
Pace up! Move!
Tamam. Dur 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 dur. Bunların fazla olması iyi olmadı benim için. Şimdi ben eski komutlara göre çalışıyorum abi. Hiç umurumda değil.
Circle formation!
Bas. Abi birini öldürebileyim ya. Abi biri... Lan nereye gidiyorsunuz?
Cut them down!
Lan geri mi çekiliyordunuz? Ya ananı bacını ya. Bu böyle olmaz abi. Aha kafana vurdum senin geri zekalı. İşte böyle. Aa, olayı şimdi çözdüm beyler. Şaka yaptım, çözmemişim. Ya sinek şimdi ananı bacını. Abi inşallah kazanabiliriz. Bir tane adam öldürsem zaten benim adamlar. Kafana vurdum. Kimseyi sağa vur bırakmayın lan. Kimse sağ kalmayacak bu oyunda, anladın mı? Bir şey soracağım. Ben insan değil miyim anlamadım. Lan öl lan bir tane lan. Allah çarpsın ne kadar zorla. Aha öldürdüm. Yemin ediyorum öldürdüm. Bak şu hareket tamam mı? Boynunu koparır bir adamın ya. Aa, vallahi da kopardım. Ya Allah kahretsin ya. Nasıl kaçıyorlar ya. Ağacı kestim ya. Ağacı kökünden seni mabadından keserim. Avradını seveyim ya. Bırakın gitsinler lan. İyi savunduk kendimizi bence. 200 altın da aldım ha. İki tane tutsak severim. Tutsak deyince akla ben gelirim. Tamam. Al. Çünkü tutsaklardan birkaçını kurtardın. Susuz ve bitkin görünüyorlardı. Onlara biraz su ve ekmek verdim. Bir süre sonra işlerinden biri sendeleyerek ayağa kalktı ve yanına geldi. Yalarım. Ama yani ayıptır bu. Bugün bu son sığınağını da bitirelim bunların. Ama dur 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 dur. Allah'ına dur. Askerin var mı? Al hepsini. Tamam kardeşim çık. 13 asker. İçinden geçeriz lan buranın.
Şimdiden yani saldır lan direkt. Ya ölürüz ya öldürürüz kardeşim. Bugün herkese ölüm. Öst. Adamsınız lan. Ben de bir tane tek bulayım da keyifleneyim. Burada birisi mi var? Ya bu okların Allah belasını vermesin ya. Adam var zannettim, adam yokmuş. Yürüyün lan. Aa, yine başladık. Yine başladık eski günlerdeki gibi. Allah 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 Allah. Biraz suya gireyim. Anasını satayım, dibi gözüküyor lan suyun. Kardeşim böyle de temizlenmez ya. Müsilaj yok muydu en son bu şeylerde, sularda? Ya bana da bir tane bırakın lan. Bu arada oyun kasabilir. Sakın korkmayın. Abi Allah! Sen ağzına sıçtımın köpeği, adamımızı öldürdü. Yiğitlerim yürüyün lan. Yürüyün lan. Abi bir şey değil mi? Bu kadar kolay olmaması lazımdı bunun. Hani oğlum adam fıçıyı mı vurayım ben yani? Agalar yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu oklar kapanıyor mu? Kapanıyorsa nereden kapanıyor? Ve Bannerlord'u beğendiyseniz o eski aboneler Bannerlord diyor diye. Vermesin. Şşş, şşş. Abi ben... Abi... Ne oldu şimdi? Pekala iş yerime tamam. Ha. Ben köle tüccarıyla düello yapmam ki. Bana ne ama? Bana ne? Oha! Kardeşim. Siz beni ne zannettiniz lan? Allah Allah. Allah Allah. Pekala yenilgiyi gördüğümde kabullenir. Diriyken sana daha faydalı olmanın bir yolunu bulabildi. Her neyse. Getirmek istiyorsan yardıma ihtiyacı yok. Kuşkusuz canlı olarak geri getirmek istiyorsan yani benim çocuklar gibi bir kurtarma girişimi durumunda ne yapacakları konusunda çok açık talimler. Her neyse hadi. Al. Al. Abi şuraya baksana, bittim. Bu arada düello yapardım. %20 canım vardı, çaktırmayın. Ben orada erkeklik yaptım zannettiniz ama. <laughs> Biraz rastladım o aşımı falan. Sandığı açalım abi. Burada daha çok hazine bulmayı umuyordum ama sanırım bilmem ne çeşitli işleri pek de iyi gitmiyormuş. Tamam be ya. Ben abi okumuyorum yazıları. Umurumda değil yazılar benim ya. Soyadını seç. Baltagiller. Baltagiller soyadımız arkadaşlar. Mertan Baltagiller. <laughs> He? Arkadaşlar mod şu an buradan bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Neyse dur ben şimdi şuradan sancağımı seçeyim. Ha yok. <laughs> Şimdi oldu. Abi benim baltadan yok muydu? Yok. O balta yoksa abi biz de balta simgesi olan bir şey seçeriz. Nerede lan o balta? Balta girleriz oğlum. Balta dediysem de bu olsun. Oha oğlum tabii ki de en büyüğünü koyacaksın lan. Gözlerine girecek. Aa, siyah asilliktir arkadaşlar. Mührün rengi de ne olsun biliyor musunuz mu? Beyaz. Tam bir Beşiktaşlı oldum. Ama tam bir de korsan da olmuş olabilirim. Aa. Aa, bu da çok asil bir renk değil mi? Anasını avradını. Bunu seçiyorum. Evet arkadaşlar, eğitimimiz bitti. Bu köyün oraya gidiyorum. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugünkü videomuzu burada bitirelim. Çünkü ben... Ana! Adamlarım da gitti ya lan. Neyse. Aga bugünkü bölümün sonuna geldik. Bannerlord'a ilk kez, tamam mı? İlk kez giriş yaptık. Yani ihtiyar kanalı olarak öyle söyleyelim. Videoyu beğendiyseniz babalar like atıp abone olmayı unutmayın ve artık yorumlara yavaş yavaş yazabilirsiniz. Şunu deyin abi, işte şunu patlatalım artık, şunu yapalım, şöyle bir lord var bunu indirelim vesaire. Yani bana birazcık da yön vermeniz lazım çünkü Bannerlord gerçekten oynamadığım bir seri yani ne derler, Warband olsa eyvallah, Warband'da ne yapılacağını az çok tahmin ediyorum ama burada işler çok değişik belli ki. Bakalım elimizden neler gelecek. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın agalar. Seviliyorsunuz. Hadi bakayım.